Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Yurt Valizimde Ne Var 2 videosunu paylaşmış olacağım. Bir önceki Yurt Valizimde Ne Var videosu beklemediğim kadar çok izlendi. Videodaki şeylerin linkini bile sordunuz. Ama o kadar hazırlıksızdım ki yani linki isteyeceğinizi tahmin etmediğim için ürünlerin hiçbirinin linkini paylaşamadım sizinle. Yine de bu kadar izlediğiniz ve bana geri dönüş yaptığınız için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. YouTube videosu çekmek ve editlemek benim için hala biraz zor oluyor. Bu videonun gecikmesinin sebeplerinden bir tanesi benim hasta olmam. Sesimden de anlayacağınız üzere. Bir haftadır gerçekten yatıyorum arkadaşlar. Öyle bir soğuk almışım ki ateşliydim. Bugün işte yeni yeni daha toparlandım. O yüzden bu video biraz gecikti. İkinci nedeni, bir mikrofon almıştım. Yaka mikrofonu ve hani onu bekliyordum bu videoyu yapmak için açıkçası. Ama yaka mikrofonum da beklediğim gibi çıkmadı. Yani hiçbir yararı yoktu. Kendine hayrı yoktu. İade ettim onu da. O yüzden o da benim videomu biraz geciktirdi. Varsa sizin böyle hani güzel yaka mikrofon öneriniz, orta kalite, benim işimi görecek tarzda bir yaka mikrofon öneriniz, lütfen yorumlarda bırakın. Çünkü ben bu konuda çok zorlanıyorum. Hala kendime göre bir mikrofon bulabilmiş değilim. Şimdi konumuza geçelim. 2 hafta önce yurttan bana mesaj geldi. Yurdumuzu değiştirmişler. Bizi yeni yapılan yurda transfer etmişler. Bu yüzden ben de bu videoyu Yurt Valizimde Ne Var 2 olarak güncellemek istedim. Çünkü benim şu an yani 2 senedir bulunduğum yurt Bazalıydı. Ama şu an gideceğim yurt Ranzalı. Bu yüzden daha az eşya götürmem ve daha kullanışlı şeyler almam gerekecek. Daha minimalist, daha kullanışlı şeyler önereceğim bir video olacak. Umarım seversiniz. Önceki videolarımı izleyenler bilirler ki ben üçlü bir valiz, hayır ikili bir valiz seti almıştım. Bu sert kapaklı olanlar var ya, onlardan almıştım. Ama siz eğer yeni valiz alacaksanız eğer onları hiç önermiyorum. Bez valizleri tercih edin bence. Çünkü ben de bu sene valizlerimi yeniledim. Bez valize dönüyorum arkadaşlar. Çünkü o valizler o kadar çabuk kırılıyor ki ve taşıdığı eşyaya bakıyorsunuz, kapladığı yere bakıyorsunuz. Gerçekten yer israfı yapıyor. Benim sert valizlerimden büyük olan zaten yükleri taşıyamadığı için bir ayağını bıraktı. <laughs> Onu uğurladık aramızdan. Diğer orta boy valizim hala duruyor ama onun yerine de bez valiz götürmeyi düşünüyorum. Siz de eğer yeni alacaksanız bence sert valizler yerine bez valizleri tercih edin. Evet, görüntü olarak sert valizler daha güzel, daha şık görünüyor. Taşıması daha rahat bir tık ama muavin sert bir şekilde bagaja yerleştirdiğinde bile kırılma ihtimali oluyor yani. O yüzden bez valiz tercih etmenizi ben öneriyorum. Kıyafet konusuna gelecek olursak arkadaşlar, giymeyeceğiniz, yani böyle dolabınızda duran, ya bunu da alayım hani orada giyerim belki falan dediğiniz hiçbir şey götürmeyin. Çünkü burada giymediğiniz şeyleri orada da giymiyorsunuz. Boş boşuna yük oluyor. Onun yerine daha böyle kullanışlı, renkleri birbirine uyan gömlekler, pantolonlar tercih edin. Yani birbiriyle kombinleyebileceğiniz parçalarınız olursa daha rahat edersiniz. Hem aynı şeyleri giymiş hissinden kurtulursunuz. Yani her gün farklı kombin yapma seçeneğiniz olur. Hem de çok fazla alan kaplamamış olursunuz. Daha kolayınıza gelir. Kapalı olanlar için şal konusunda da bence rahat hissetmek çok önemli. Bu taktığım şal markasının diğer 3 rengini de aldım ben ve şu an çok memnunum. Siz de bunun gibi pamuklu şallar tercih edebilirsiniz. Özellikle sıcak yerlerdeyseniz mutlaka pamuklu şallar tercih edin. Diyorsanız ki ben pamuklu şalları yapamıyorum, bir türlü durmuyor. Yüzümün şekline göre istediğim şekli veremiyorum. Instagram @tna_nur hesabından beni takip edip mesaj atarsanız DM üzerinden size ufak sırrımı paylaşabilirim. Bu arada bu taktığım şallar uzun vadede tüylenme yapabilir arkadaşlar. Odamız ne kadar küçük olursa olsun olmazsa olmaz diyeceğimiz birkaç eşya var. Bunlardan biri fön makinesi, saç şekillendirici, ütü, kettle ve askı. Yani yurtta kalan bir öğrencinin olmazsa olmaz eşyalarından 5 tanesi bu saydıklarım. Önceki videomda izlemişsinizdir. Askı götürmeyin, hani kendinize yük etmeyin falan demiştim. Çünkü benim orada bazam vardı. Yani tuzum kuruydu. <laughs> Bütün eşyalarımı bazanın altına hani dolap gibi böyle istifliyordum. Hatta böyle valiz içi düzenleyiciler var. Onları da şuraya veya buraya paylaşırım. Geçen senelerde almıştım. Onların içerisine böyle hurç gibi dolduruyordum ve hani pantolonlarımı birine koyuyordum. Diğer eşyalarımı diğerine koyuyordum. Bazanın altını kaldırıyordum. Dolap gibi kullanıyordum. Hiçbir şekilde kırışma falan da olmuyordu. Zaten alırken siz de dikkat edin. Çok fazla kırışan, her gün ütü isteyen kumaşlar tercih etmeyin. Çünkü orada ütü yapmak gerçekten çok zor. Çünkü dar bir alandayız. Yani sürekli dışarıdan koridordan gidip ütü masası getirip İşte ütü yapmak gerçekten büyük bir külfet. Ben bazen şallarımı bile ütülemiyorum yani. Ama şimdi tabii ki de ranzalı yurda geçtiğim için ve bazam elimden alındığı için bir dolaba sığmak zorundayım. Dolaba sığmak için de elimden geldiği kadar bütün eşyalarımı asmayı düşünüyorum. Yani dolabın aldığı kadar asmayı düşünüyorum. Normal kıyafet askılarından bir 5-6 tane giderken yanımda götüreceğim. Ona ek olarak da şuraya veya şuraya koyarım. Metal beşli pantolon askılıkları var. Onlardan almayı düşünüyorum. 2 tane de onlardan alırsam sanırım bana yetecektir. Organizer kısmında benim aldığım şu valiz içi organizerlerden alabilirsiniz. Fiyat performans ürünü tamamen. 2 senedir kullanıyorum. Hiçbir şey olmadı. Ama böyle inanılmaz kaliteli diyemem. Ama işinizi görür yani, alabilirsiniz. Bir tane şuraya koyduğum ayakkabı çantası var. Eğer çok fazla ayakkabı kullanıyorsanız, her kombinde ayakkabı değiştiriyorsanız bu da valizinizin üzerine takmak için çok kullanışlı bir çanta olacaktır. Yani valizinizde ayakkabılarınız yer kaplamayacak. Daha fazla yere ihtiyaç duymayacaksınız. Ama ben tavsiye eder miyim derseniz tavsiye etmem. Yani aynısından ben de almıştım. İlk sene 6 çift ayakkabı götürdüm ama 6 çift ayakkabı gerçekten o kadar zor ki yani koyacak yer yok, ayakkabılık yoktu. Ve sadece 2 çiftini doğru düzgün kullandım. O yüzden artık 2 çift alıyorum. Vize dönüşü geldiğimde kışlık ayakkabılarımla değiştiriyorum. O şekilde daha rahat, daha kullanışlı oluyor. Yani yurtta uzun vadede yaşamaya başladığınızda zaten isteseniz de istemeseniz de fazlalıklardan kurtulma eğiliminde oluyorsunuz. Yani bu fazlaysa kaldırıyorsunuz, atıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Çünkü minimalist olmak zorundasınız. Yani alanınız sınırlı. Bu da sizi daha minimalist yaşamaya teşvik ediyor. Bir yandan bence çok güzel bir şey. Gereksiz olan hiçbir şeyi tutmuyorum. Eskiden daha fazla eşyaya bağımlıydım. Şu an gerçekten gereksizse kaldırıyorum. Benim yurda gidince almayı planladığım birkaç tane organizer var. Bunlardan biri hani bu çalışma masalarının üzerinde olan çift katlı organizerler var ya. Şuraya koyacağım fotoğrafını. Onlardan bir tane sipariş etmek istiyorum. Eski yurdumda masa yoktu. Ben yatak üstü masalardan kullanıyordum. Şu an masam olduğu için bunu değerlendirmek istiyorum. Bir de eğer kullanıyorsanız, çok fazla takı kullanıyorsanız şuraya koyduğum takı organizerlerine de bir göz atabilirsiniz. Bir de olmazsa olmaz bir şeyimiz daha var. Bu da yastık kılıfı. Mutlaka yanınıza 2 tane yastık kılıfı alın. Çünkü haftada bir nevresim yıkama hakkınız olsa da, değiştirme hakkınız olsa da bir hafta boyunca aynı yastık kılıfını kullanınca cildinizde o birikmeden dolayı sivilcelenme, hani cilt problemleri yaşayabilirsiniz. Yastık kılıfınızı sık sık değiştirin. Yani nevresim değiştirmeyi beklemeden kılıfınızı değiştirin.
Şimdi size tam öğrenci işi bir altın öneriyle geldim. Yurtta bir şey yiyorsunuz, üzerinize döküldü. Eyvah, beyaz bir şeydi ve lekelendi. <laughs> Omo reklamlarındaki gibi aa dediniz, kaldınız, ne yapacaksınız? Bunun için gitmeden önce ufak bir sprey şişesine veya kolonya şişesine leke çıkarıcınızdan doldurun. Böyle şu kadar bir şey işte yetiyor zaten. Tekrar eve gelene kadar yetiyor. Tam öğrenci işi, ekonomik, sizi idare edecek bir öneri bu da. Mutlaka yanınızda bulundurun derim. Ben gittim. Orada kıyafetlerim lekelendi. Leke çıkarıcı alacaktım. Hani alınmaz değil, marketten alınır ama leke çıkarıcıların boyutları çok büyük, ebatları. Yani tek başına birinin onu kullanabilmesi mümkün değil. Bitirmesi mümkün değil. Ben de bir şeyleri biraz kullanıp atmayı sevmeyen bir insanım. Yani bana israf olarak geliyor. Yani ona para veriyorsunuz ve tamamını kullanmadan hani biraz kullanıp çöpe atıyorsunuz. Bu yüzden ben de leke çıkarıcı almadım açıkçası. Daha sonra döndüğümde böyle bir çözüm buldum. Ufak bir sprey şişesine doldurdum. O şekilde kullanıyorum. İçin ve 10 saatlik bir yol gideceğim için mutfak eşyası da götürmeyeceğim ama siz yakınsanız veya taşımakta zorlanmayacaksınız. Hani buradan çatal, kaşık, işte tabak, kupa tarzı şeylerinizi götürebilirsiniz. Ben oradan hani gerektikçe temin etmeyi düşünüyorum. Çamaşır sepeti, kirli çamaşır sepeti ya da çamaşırlarınızı çamaşırhaneye taşıyıp geleceğiniz bir şey almayın arkadaşlar. Yani çöp poşeti neyinize yetmiyor? Çöp poşetleri neyinize yetmiyor? Nereye koyacaksınız hem? Onları koyacağınız bir yer mi var sonuç olarak? O yüzden almayın bence. 6 kişilik bir odada olacağımız için olur da hani bizi düşünmemişlerse, yeteri kadar priz sayısı yoksa vesaire diye ne olur ne olmaz bir üçlü priz götüreceğim. Onu riske atamam asla. Ve dolapların kendi kilitleri varmış ama yine de kilitlerimi yanıma alacağım. Şimdi size inanılmaz iki tane ürün göstereceğim. Bunlardan bir tanesi, hani böyle üniversite deyince aklınıza bir çanta gelir ya, İçerisine laptop, lip gloss, işte kitap, kalem, ne var ne yok her şeyinizi doldurursunuz ve her şeyi alır. Dışarıdan bakınca da böyle şişmiş gibi, patlayacak gibi durmaz. İşte o çantayı buldum. İşte o çanta bu çanta arkadaşlar.
Bu şekilde şöyle göstereceğim size. Ön tarafında bilmiyorum görebiliyorsunuzdur umarım. 3 tane böyle cebi var. İçine laptop rahatlıkla sığıyor. Şöyle şu gözleri, 2 tane kocaman gözü var burada gördüğünüz gibi. Bu gözleri kitap bile alıyor. Okuma kitabı bile sığıyor bunun içerisine. Ve şurada böyle kalemlik gibi yerleri var. Görüyorsunuz. Şimdi mesela bunun içerisine size göstermek için birazdan birkaç bir şey de doldururum. Hatta bilgisayarı falan da doldurup gösteririm. Şöyle içerisine bir şey koyduğunuzda şu şekilde kolunuzda taktığınızda böyle duruyor. Duruşu bu şekilde. Laptop falan koyduğunuzda aslında ben bunu laptop çantası olarak aldım. Yani bilgisayarım diğer çantalarıma sığmıyordu. Böyle iç kısmı zaten şu kısmı fermuarlı. Böyle. Hemen bu geldiğinde bu çantaya bayıldım gerçekten. Şu alt kısmında da böyle çapraz takmanız için bir şey var. Kulpu var. Şimdi bunu göstereceğim. Çapraz taktığınızda nasıl duruyor onu da göstereyim hemen. Şöyle yapalım. Şu şekilde çapraz taktığımızda da böyle gözüküyor. Her üniversitelinin sahip olması gereken bir çanta bence. Özellikle laptopunuz varsa. İkinci ürüne geçiyorum. İkinci ürünüm de mükemmel bir cüzdan. Yani fiyatı bana biraz tuzlu gelmişti açıkçası. Ama fiyatını sonuna kadar hak eden bir cüzdan. Önce duruşuna bakar mısınız? Mükemmel değil mi? Sonra iç kısmını göstereceğim size şimdi. Bu şekilde burada iki tane kartlık bölmesi var. Burada da iki tane kartlık bölmesi var. Şu tarafta bir tane böyle bozuk para bölmesi var. Fermuarlı. Üç tane kartlık yeri bu bozuk para bölmesinin arkasında var. 3 tane kartlık yeri de burada var. Tabii ki öğrenci olduğumuz için <laughs> Ziraat Genç kartımız. 2 tane böyle iç kısmında bölmesi var. 2 tane de şu tarafta bölmesi var. Bitti mi? Bitmedi. Hemen şurada bir tane daha fermuarlı kısmı var. Ve bu fermuarlı kısım ta ileriye doğru gidiyor. Yani bakın elim sığdı içine. Buraya böyle bütün para, kağıt, her şey sığabilir. Yani A4 kağıdı bile sığdırırsınız bunun içerisine. Böyle bir para bölmesi var ve hatta şöyle tutayım size. Bu para bölmesinin iç kısmında da şöyle bir tane daha fermuarlı gözü var. Yani <laughs> benim gibi cüzdanınızda bir sürü kartınız varsa Taşıyamıyorsanız, işte bozuk paraları ayrı, kartları ayrı vesaire taşımak zorunda kalıyorsanız nakit, kart, bozuk para, bütün her şeyinizde sorununuzu çözecek cüzdan bu cüzdan. Kesinlikle reklam yapmıyorum arkadaşlar. İnanılmaz kullanışlı. Yani siz de faydalanın diye söylüyorum. Yoksa gerçekten reklam gelirim falan hiçbir şeyim yok. <laughs> Yani tamamen züğürtayım. Defterim dediğim için birkaç defter kitap alıp geldim hemen. Bunun içerisine koyalım. Hem siz de görmüş olun. Şöyle. Önce bilgisayarı koyacağım bunun içine. Şu şekilde. Önce bilgisayarı içerisine koydum. Daha sonra şu iç gözüne defteri koydum. Şu taraftaki gözüne de diğer defterimi koydum. Şöyle. Artı bir tane de böyle bir kitap koydum. Ekstradan şuraya mesela cüzdanı geçirebilirim. Ve içerisinde daha o kadar yer var ki anlatamam size. Şöyle bir tutacağım. İçini görün diye. <clears throat> İçi dolu hali şöyle. Yani bir kere böyle dolu şekilde takayım. Sizin de şeyiniz olsun diye. Şu şekilde yani. Fikriniz olsun doluyken nasıl duruyor. Patlayacak gibi durmuyor asla bence. Bu benim için çok önemli bir kriter. Taktığım çanta böyle böyle durduğu zaman ben hoşlanmıyorum. Patlayacak her an böyle şey olacak gibi dursun istemiyorum. Ama her şeyimi de alsın istiyorum. Bunu da tabii ki de bulmak biraz zor oluyor. Yani sırt çantalarına en ufak bir şey koysanız hemen böyle böyle oluyorlar. Sinir oluyorum o yüzden. Ben videoda göstermeyeceğim ama bir sürü kıyafet alışverişi yaptım. Göstermeme sebebim de onların da linkini veremeyecek olmam. Yani sezon sonu yani daha devam gelmeyecek olan ürünler vardı. O yüzden onları link olarak paylaşamayacağım için göstermemek <laughs> istiyorum. Çünkü gösterdiğim şeylerin hemen linkini istiyorsunuz. İşte şunun linki var mı, bunun linki var mı? Linki olmayan şeyleri çok fazla paylaşmıyorum. Ama çanta veya cüzdanın linkini eğer isterseniz Instagram tna_nur hesabından beni takip edip sorabilirsiniz. DM üzerinden hemen linkini paylaşırım ya da öne çıkanları da koyabilirim. Bu video yayınlandıktan sonra şöyle düşünüyorum. Bir ihtiyaç listesi yayınlamak istiyorum. Yani ilk defa üniversiteye gidecek olanlar için unutmayacakları olmazsa olmaz şeyler listesi yayınlamak istiyorum. Instagram üzerinden bakarsanız eksikleriniz varsa onları giderebilirsiniz.
Antalya için spesifik olan parçalar da var tabii. Onları da hani belirteceğim yanına. Mesela güneş kremi gibi, şemsiye gibi. Şimdilik aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. <coughs> Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bana sürekli sorulan bir soru var. Manavgat ve merkez arasındaki fark nedir? Kampüs ve fakülte arasındaki farklar hani nelerdir? Ben de bunu göstermek amacıyla Antalya'da olacağım bir sonraki videomda. Gittiğimde sizin için eğer çekebilirsem bir yurt turu, vlog çekmeyi düşünüyorum. Fakülte içini gezdirmeyi düşünüyorum. Umarım bir sıkıntı, bir aksilik çıkmazsa. Bir de beğeni alırsa eğer merkez kampüsü de gezdirme ihtimalim var arkadaşlar. Ama sizin isteğinize bağlı. Yani videom eğer rağbet görürse tabii ki kampüsü de gidip gezdiririm yararınıza olacaksa. Bunun arasındaki farkı çok rahat bir şekilde videolardan görmenizi istiyorum. Çünkü çok fazla bu konuda soru alıyorum. Yani merkez tercih yaparsam işte nasıl olur? Manavgat tercihi yaparsam kampüs hayatından uzak kalır mıyım? İşte benden bir götürüsü olur mu? Yani gerçekten üniversite gibi hisseder miyim? Yoksa lise 5 gibi mi hissederim? Bu sorularınızı ben ne kadar yanıtlamaya çalışsam da siz kendiniz videoda gördüğünüzde daha iyi bir kanıya sahip olabilirsiniz. Yani kafanızda daha netleşir her şey diye düşünüyorum. Bu videoyu hasta hasta çektim arkadaşlar. Anladığınız üzere sesimden de anlaşılıyor ve enerjimden de anlaşılıyor hasta oldum. O yüzden bu videoya attığınız her like bir ağrı kesici, her abone de vitamin yerine geçiyor. Lütfen beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin. Beni takibe alırsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.